Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda Buzz ile kasmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen bölümde 424 yapmıştık. 5. bölümde neydi? Şu anda da arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten Buzz ile kasmak mutluluk getiriyor abi. Bence Buzz bayağı iyi karakter. Ben çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar günlük hediyelerde de rastgele bir tane hediye vardı. Normalde açacağım ama ben video başlamadan önce yanlışlıkla açtım. Az önce hatalı bir video çekmiştim. Onu da açtım arkadaşlar ve şu an bir daha geri getiremediğimizden dolayı bir şey olmaz. Zaten Süper Ender yazmıştı arkadaşlar. Sonra da ne çıktığını bile hatırlamıyorum. Altın çıkmıştı. Evet, altın çıkmıştı biraz. Çok da önemli değil zaten. Neyse, şurada Rosa var. Ona şöyle birazcık vuruyorum. Sonra bir tane de oyuncu rozeti vardı arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz onu. Almıştım onu. Neyse. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Yarın Efsanevi Star hediyesi geliyormuş. O da bayağı iyi ve yarın hem Efsanevi Star hediyesini açacağız hem de arkadaşlar kulüpteki hediyelerimiz falan var. Onları açacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak. Oğlum adamın 60 canı var. Adamın 60 canı var. Hayır. Bir dakika, Rosa'nın 60 canı var şu an. Adam şansına tüküreyim. Neyse. Şöyle bula biraz daha vuruyorum. Bu arada arkadaşlar son videomda açıklamıştım. Videolar tamam bayağı bir aksayacak diye. Oğlum sen vallahi 9. Bir dakika arkadaşlar. Şu an bu 9 canlının önde gideni bu arada. 9 canlı seni ya. Oğlum sabahtan beri 9 canlı. Yok böyle bir şey. Az önce 60 cana kurtuldu. Şimdi de kurtuluyor hala. Oğlum adam niye benim üstüme atlamadı lan? <laughs> Neyse. Oha uy 7 yük aldık. Mükemmel ya. Heh, arkadaşlar sözüme kaldığım yerden devam edeyim. Şimdi top geçen en son videomda şey arkadaşlar kanalımda videolar aksayacağını söylemiştim. Ve bunu söyledikten sonra arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben yine de videoları yüklemeye çalışacağım olabildiğinde. Çünkü arkadaşlar sınavlar olduğundan videolar aksamıştı ama sonra merak etmeyin arkadaşlar, zaten telafisi gelecek. Bu arada Sutu'yu şunu öldürelim arkadaşlar. Sonra daha ayrıntılı konuşuruz şu konuyu. Oy öldürüyordum. Hadi. Hadi. Oğlum. Herkes 9 canlı tutuyor bu arada. Çok şanssızım. Bir dakika. Ne yapmaya çalışıyor şu an o? Yeter lan. Yeter. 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 Yemin ediyorum yok böyle bir şey ya. Hiper şarj ben niye basmadım onu da bilmiyorum zaten. Oh neyse. Direkt devam edelim arkadaşlar. Ben ne diyordum? Ne diyordum lan? Yani yok böyle bir şey ya. <laughs> Neyse. Neyse. Evet. Kaldığımız yerden devam edeyim <laughs> diyordum konuya. Aynen.
Neyse tamam, gerçekten kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar konumuza. Arkadaşlar videolar aksayacak. Niye? Çünkü sınavlar başlıyor ülke genelinde. O yüzden böyle bir 3-2 haftalığına aksayacak. Ama yine de arkadaşlar eğer mümkünatım varsa videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü çok desteğiniz geliyor yani. 4250 falan olduk. Ne yapıyorsunuz siz <laughs> yani şu an? Ben anlamadım. Vallahi anlamadım. Yani yok böyle bir şey, anlamadım. Oğlum bugün ben mi tutturamıyorum bu arada arkadaşlar? Yoksa adam geç şanssız mıyım? Nasıl bir şey anlamadım ki. Ben mi tutturamıyorum? İçinden mi geçiyor oğlum hayalet gibi? Ya tamam, ben tutturamıyorum. <laughs> Ama arkadaşlar şaka gibi bak şimdi vuracağım yüksek ihtimal. İsabet ettiremeyeceğim diyecektim. Vallahi ters psikoloji yaptım ya. Oğlum ben bugün isabet ettiremiyorum. Arkadaşlar ben bugün <laughs> isabet ettiremiyorum. <laughs> Bir türlü vuramıyorum şunlara. Of of. Yeter yeter yeter. Vallahi yeter yeter. Neyse. Arkadaşlar bu arada az önce söylemiştim galiba ama tekrardan söyleyeyim. Efsanevi ve Hiper Şarj Star hediyesi yarın ve sonraki gün gelecek. Onları arkadaşlar birlikte sizlerle açacağız. Bir de yarın mükemmel bir şey daha olacak. Bir gün 16 saat sonra falan işte. Arkadaşlar kulüpteki hediye şeylerini alacağız arkadaşlar. Mükemmel olacak. Bir sürü hediye biriktirmişler bizimkiler ve ben hiç kasmadım. Yani arkadaşlar o tarz kulüplere girin. Vallahi beleş kupa geliyor adam. Sen oynama. <laughs> Aşırı iyi bir şey. <laughs> Vallahi adamlar beleş kupa veriyor bana. <laughs> Neyse şimdi şuradaki adamı öldürmek istiyorum. Oğlum ne oluyor? Hayır vurma vurma. Vurma oğlum, vurma lan. Vurma oğlum. Niye? Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun oğlum? Cidden o sahne gibi oldu şu an. Cidden şu an o sahne gibi oldu. Vallahi yok böyle bir şey ya. Gıcıklar ya. Neyse devam edelim hadi bakalım. 742, 442 falan olduk arkadaşlar. Bu videoda daha kasmayı düşünüyorum. Saat 16.31 iyi tamam. Gayet normal bir saatte video çekiyorum. Ve bu videoda yüksekten 5 gibi atılmış olur. Siz bir videoyu 5'te falan izlersiniz. Neyse. Baz git. Ben burada bunu açayım. Tamam güzel. İyi ya. Evet. Arkadaşlar her videomda söylediğim gibi ben canlı yayın yapamıyorum. Bunu belirteyim. Arkadaşlar ben canlı yayın yapamıyorum. Bu arada küfür etmiş. <laughs> Ne alaka? Mal mısın ya? Küfür etmiş bu arada. Oğlum orada ananın suyu falan mı yazıyor? Ne alaka? Küfür etme lan. Bak şimdi senin... Neyse anladınız arkadaşlar. Zaten başka biri öldürdü. Oğlum ne garip ad koyuyorsunuz. Popo Yopoçoneli. Meto. Hadi Meto yine biraz normal. Popo Yopopoço diye bir ad gördüm. <laughs> Ya ne alaka oğlum, siz mal mısınız ya? Wow.
Neyse tamam. Oğlum. Bunu öldürürsek beleş kupa demek. Beleş kupa demek. Hadi <laughs> öldürmek istiyorum. Ya öldüremedim ya. Of, beceriksiz. Beceriksiz. Neyse. Bugün biraz garip konuşuyorum arkadaşlar. <laughs> Çok garip. Çok garip. Oğlum %100 şu anda. Şu Leon. Heh tamam. Oğlum bak adamın adı Popo Poco Yapoco Boco. Yok böyle bir şey. Hayır. Popo Yopoco. Gel buraya. Vallahi şu anda bu adamı öldürmek dünyanın en zor işi. Aksattım. Adam bir tanesini öldürdüm ama o fayda etmiyor maalesef. Şuradan bin canımız alsın. Oğlum adamlar bana, oyun bana yardım ediyor. Ah. Ya adamı kaçamaz. Adamı neredeyse öldürmek imkansız. Yani arkadaşlar kabul edin. Nasıl öldüreyim ben o <laughs> adamı? Neyse 752 kupa olduk. Ve tamam devam edelim. Ha dur, star hediyesi var, açtım, süper ender yazdı. 4 parmak taktiğiyle açıyorum arkadaşlar ben. Ve evet, sizlerle birlikte şunu da açalım arkadaşlar. Sonra da daha kasacağız yani. Video daha kısa. Tamam açtık. Bir saniye ya, of. Umarım bir şey çıkar. 2 bastım. Süper ender yazdı yine. Of yeter. Bu arada arkadaşlar buradaki savaşçılarda bir kırmızı var. O kırmızı ne biliyor musunuz? O kırmızıyı bilmiyorsanız birkaç gün önce sürpriz bir tane karakter çıkmıştı. Hank diye bir karakter arkadaşlar. Tombiş karakter çıkmıştı. O yani. <coughs> Tamam şimdi Gray var burada, onu öldürmem gerekiyor. Of güzel. <coughs> Şimdi şuradaki adamı da öldürmem gerekiyor. Lan. Stu gel buraya. Çok sıkıntı. Arkadaşlar öleceğim. Öleceğim. Arkadaşlar şu an konuşamıyorum. Çünkü öleceğim. Bir tekler adam şu anda beni. Kaç vuruyor onu bile bilmiyorum ama tekler. Oo, kaç kaç. Oğlum ne yapıyorum ben? Hayır. Öleceğim. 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar dua edin bana, ölmeyeyim Allah aşkına. Çok kötü şu an. Oğlum hiç büyüküm yok, öleceğim ya. Of. Şu an burada biri var mı? Risk almak istemiyorum ve arkadaşlar bakıyorum. Ya arkadaşlar ultim de gramda bir şey ya. O da dolmadı. Hiper şarj zaten dolmadı.
Oğlum şu an çok garip şeyler oluyor. Biraz oyun bana destek olmuyor değil ama. Dur. Dur şuradan can yapalım. <laughs> Oyun vallahi bana destek oluyor şu anda yoksa. Oyun şu an birazcık hayatımı kurtarıyor. Bazen bu oyun güzellikler yapıyor arkadaşlar. Şuraya. Ya ama yeter ya. Of. Heh, bari en azından ultim de oldu. Oyun bazen güzellikler bazen kötülükler yapıyor. Arkadaşlar şu an hiç aksesuarım kalmadı. Az önce boş yere kullandım. Ultim de boşa çıktı. Biraz bir şey yaradı ama. Şu an yapmaktan başka bir çarem yok. Allah atladım. Arkadaşlar kurtulamazdım. Gerçekten burada kurtulabilen Hayra bile zor kurtulurdu yani. Hayra diyorum arkadaşlar. Dünya birincisiydi. Tüm zamanların şu anda değil ama neyse arkadaşlar önemli değil. Hayra bile zor kurtulurdu yani buradan. Açık net söylüyorum. Hayra bile zor kurtulurdu yani. Oradan kurtulabilen varsa gelsin. Neyse Satürn şöhreti var bu arada. Ne alaka oğlum? Satürn şöhreti ne alaka oğlum? Ben daha dünya şöhretini zor yeniyorum. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Savaşacağız. Olmaz. Hadi patlamaya devam. Neydi lan? Aman boş verin. Neyse ne. Buster var, onu öldürmek istiyorum. Oğlum şu Buster'ın bazı özel... Oğlum ne diyorum ben ya? Oğlum yeter. Bazı özel karakterlerin özelliklerini bilmiyorum diyecektim. Evet. Aksesuarımı ben göle mi fırlattım gerizekalı oyun? Neyse. <laughs> Ben aksesuarımı göle fırlatmadım ya arkadaşlar ama gerçekten göle fırlatmadım ben. Yemin ederim yok böyle bir şey ya. Of, çok, çok sıkılıyorum bazen. Gerçekten çok abartı. Ah, yapacak bir şey yok. Öyle. Şu Grey'i öldürmek istiyorum. Vursam oğlum bir şey diyeceğim. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben az önce de sanırım burada doğmuştum. Ve yine solumda bir Grey vardı. Yine aynısı oldu. Oha lan şansa bak. Neyse. Birazcık şanslıyız sanırım. Oğlum vurabilir miyim? Vururum bence. Oo bak arkadaşlar. Nişancılığım iyi bu arada bence. Ya ama adam kaçıyor ya. Of yok böyle bir şey. Hay ben senin bak şimdi yeneceğim oğlum seni. Gıcık. Ah, öleceksin. Öldün ki. Gerizekalı.
Git lan şuradan. Görmek istemiyorum seni. Öldüreceğim hatta. <laughs> Evet, oyun yine buraya bir şey koydu. Güzel. Bak arkadaşlar, herkese vuruyorum, öldüreceğim. Güzel. Bir vurdum. Bir tane daha vurmak istiyorum. Tamam. Bak şuna öldüreceğim. Bak ona kararlıyım. Gerçekten öldürmem gerekiyor onu. Çok önemli. Oo arkadaşlar <laughs> korktum. Bir anda geldi. Lan oğlum yanlışlıkla aksesuarımı kullandım ya. Ya yok böyle bir şey ya. Oyun bazen beni seviyor, bazen sevmiyor. Hep sevsen olmuyor mu ya? Tamam vurdum. Ölecek. Ölecek o. 7 yüklü adamı öldüreceğim şu an. Çok azıcık kaldı. O net ölüyor bu arada. <laughs> Ölmedi ölmedi. Yok çok şanssızım oğlum ben. Oğlum ya yok böyle bir şey ya. Yok ya. Vallahi oyundan çıkmak istiyorum şu anda. Çok sinirim bozuldu. Çok sinirim bozuldu. Neyse ki biraz görev falan bitirdik. Yoksa çok çok kötü ya. Neyse arkadaşlar, bunun için like atarsanız sevinirim. Bayağı iyi yani. Like atarsanız güzel olur. Bu arada abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. 5000 abone için güzel şeyler planlıyorum. Umarım. Yani şu an kadar 5000 abone için çok da bir şey planlamıyorum ama 5000 aboneye özel videomuz arkadaşlar 3-2 hafta sonra gelecek. Yani abone olmayı unutmayın diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Tamam, yükleri alalım arkadaşlar o zaman. Ya 5000 abone 2-3 hafta sonra gelecek ama olursak yani. 5000 abone henüz almadık ama olursak diyorum. Şimdi diyeceksin. Demeyin arkadaşlar. Şu an bir şey demeyin. Ağzınız neyse, ağzınız sıçacağım şimdi. Şimdi git arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum. Yürü git ya. Of. Çok sinir bozuyor ama arkadaşlar. Haklı değil miyim? Gerçekten burada yok böyle bir şey. Yürü git yani ya. Ne diyebilirim ki başka? Yürü git yani. Tamam arkadaşlar. Sinirlerine hakim olmam gerekiyor. Yeneceğim lan. Vallahi yeter. Olacağım arkadaşlar. Ben bu bazda oynamayı oynayacağım. Oynamayı oynayacağım. Evet gel. İkizim gel buraya. Seni öldüreceğim ikizim. Baz bas. İkisi de bas. Öldüreceğim seni. Oğlum. Ya ben şansıma tüküreyim ya. <laughs> Yeter ya. Şu şey söylemekten sıkıldım ben. Çok şanssızım. Çok şanslıyım. Anlamıyorum. Oyun bana bir şeyler getiriyor. Oyun bana sevmiyor bazen. Ya yeter ya. Vallahi şu anda çok garip şeyler altında yaşıyorum. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Lütfen like atın videoya yani.
8 bit gel buraya bak. Lütfen. Bak şu an ha güzel bak. Şu can arttırma güzel. O biraz şans veriyor bana. Şimdi de adamın ultisi kurtar değil mi? Arkadaşlar görmediniz mi? Az önce ultisi olmasa net bir şekilde öldürmüştüm. Şanstan çok şanssızlığım var diyecektim. Allah'tan çok son anda kurtulduk. Biraz daha can artsın şöyle. Oh, şans da var, şanssızlık da var ama gerçekten daha çok şanssızlık var arkadaşlar bence. Çok vuruyor mu? Çok vuruyor. Ya hayır, aksesuarımı ben oraya atmadım ya. Şanstan çok şanssızlık var demiştim arkadaşlar. Ya bir kere şans oldu diye çok bir şey demedim yani. Arkadaşlar yok böyle bir şey ya. Neyse. Kutu falan var mı? Yok. Ama bayağı bir açılıyormuş. Neyse videonun sonunda arkadaşlar hepsini açarım. Zaten bir tane vardı. İkisini başta açmıştık. Bir iki maç daha yapıp artık gitmek istiyorum arkadaşlar ben buradan. Çünkü gerçekten çok yorucu ya. Ama sizin için arkadaşlar hala videoya devam ediyorum. Çünkü arkadaşlar çok güzel abone oluyorsunuz. Oğlum sen bana fake mi atıyorsun lan? Gel lan buraya. Oğlum ben şimdi sana fake'i göstereceğim lan. Gel buraya oğlum. Gel lan. Gel buraya bak. Bak soracağım sana oğlum. Soracağım lan. Neyse. O Mortis'te sonra uğraşırım eğer ölmezse. Melek Edgar var ama ben vuramıyorum. Oğlum niye bu? Ya şu anda video özel mi böyle oluyor? Video özel böyle oluyor sanki. Niye vuramıyorum ben oğlum? Oyunculuğuma gariplik gelmiş. Şu an 4 oyuncu etrafımı sardı. Yine göle attım. Yine göle attım. Aksesuarı zaten yerini de ayarlayamıyorsun. Aksesuar attığında direkt öne gidiyor. Ya da geriye baktıysan geriye gidiyor. Ben öne baktım. Öne gitmedi ama arkadaşlar. Şöyle şey başlayacağım ya. Of, yeter yani. Bu videoda nedense arkadaşlar kötü oynamaya başladım. Ama inşallah yarın arkadaşlar tekrardan yollayabilirsem. Güzel oynayayım yani ya. Bence çok kötü oynuyorum arkadaşlar yani. Özür dilerim ama. Sanki videoda böyle kötülüğüm tuttu, anlamadım ki. Ya da oyun sürekli bana şanssızlık yapıyor. Bu video çok garipti ya. En az like olan Buzz Lightyear videom bu olabilir gerçekten. Çünkü video çok kötüydü yani. Neyse. Ya oğlum kaçma lan. Ne yapıyorsun? Kaçma gerizekalı.
Şimdi çalıdasın. Pusuyorsun öyle. Daha kolay yaşarsın tabi. Kaçma ya. Korkak. Korkak. Tam bir korkaksın. Dört yüklü olduğuna bakmamışım. Yok abi, bu bir videoya özel bence. Ya bu videoya bence bu özel. Şu an normalde 500 olsak bitirecektim. Yani şu ana kadar normalde 500 olmamız gerekiyordu ama 500 kupa yapamadık arkadaşlar. Yani normalde şu ana kadar 500 net bir şekilde çok rahat olmuştuk. Ama olmadı. Olmadı arkadaşlar. Ama yine 500'e birazcık yakınlaşmayı yine de deneyeceğim arkadaşlar. Video için deneyeceğim bunu. Ya 500 olmamız lazımdı ya. Niye zorlanıyorum ki ben? Noobluğum tuttu herhalde. Bu kadar noobluğum cidden tutmamıştı. Bu video net izlenmeyecek abi. İzlenir ama like almaz yani. İzlense de like almaz bu video. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Bir sonraki videoda daha iyi oynamaya çalışacağım yani. Gel buraya Gray ya. Zaten sinirim bozuk. Bari seni öldüreyim. Ha şimdi de kaçıyor oğlum arkasında. Ben şöyle işe başlayacağım. Bak vallahi ciddi söylüyorum. Hiç olmadığı kadar. Mesela arkadaşlar burada bunun olması bile benim için şanssızlık yani. Burada bu, belki bu olmasa ben o Gray'i öldürmüştüm bu arada. Oğlum gel lan buraya. Oğlum burada değil miymiş? Neyse değilmiş herhalde. Gel lan Bibi. Pipi gel lan buraya. Çabuk gel. Çabuk gel. Bak çok çabuk gel. Zaten videoda sinirim bozuldu. Oğlum. Bak şimdi bombaya ölseydim. Vallahi şurada ağlayıp hızlı bir şekilde videoyu kapatırdım. Arkadaşlar şu ana kadar hep noobluğum tuttu. O yüzden bu az da olsun prolumu yapmamın gerekiyordu. Olsun, ikinci olduk en azından. Bu da iyidir. Ona da şükretmemiz lazım. Sabahtan bir kupalar. Ne? Bu ne yani? Bu en azından biraz daha iyi arkadaşlar bence. Evet tamam arkadaşlar, bu videoda 500 yapmaya çalışacağım. Biraz uzun oldu ama yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu videoda net 500 yapıyoruz. Tamam. Hadi abi hızlı yapalım. Hızlı olsun. Güzel olsun. Hadi bakalım. Arkadaşlar bundan sonra 1000 de olacağız hatta. 1000 yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu Buzz'la 1000 yapmaya çalışacağım.
Güzel. Yapacağım abi ben. Bununla 1000 yapacağım. Hatta oyuna inat yapacağım. Arkadaşlar daha önce şanssızlık oldu ama şanslılık birazcık şans oldu ama çok az oldu yani. Şöyle diyelim. %100 arasından şans %5. Şanssızlık. Sıçacağım şöyle işe. Şanssızlık arkadaşlar %95. Şans birazcık vardı. O da şeylerden dolayı arkadaşlar. Hani şu 1000 canlı şeyler var. Yürü git ya. Devam edeceğim. Hala devam edeceğim. Yok inat abi inat. Oyuna inat devam edeceğim. 500 kupa yapacağım. Yapacağım abi. Umurumda değil. Hem de hepsini şu anda videoyu alacağım. Mobizen'de. Hepsini videoyu alacağım. Zorundayım abi. Yeter lan. Yeter ya. Satürn şöhretim umurumda değil. Gel lan buraya. Şimdi öleceksin. AFK kalmanın zararı çok var bu oyunda. Sen öyle başka oyun oynuyorsun sanma. Döner efsanesi oynamıyorsun. Gel buraya. Öldüm ki. %100 öldü. <laughs> Yakıştı bu arada bu he he dedi ya. Neyse. Bu arada arkadaşlar döner efsanesi videolarını çok atmayı düşünmüyorum. Onu sonra atarım. Şu anlık genellikle Brawl Stars yoğunluklu olacağım. Valla Brawl Stars videoları bayağı bir fazla oldu. Serimde en çok yapılan bölümdü. Öldürmeye çalışıyorsun sanki. Gözümden kaçmadı değil yani. <laughs> Şunu öldürelim. Denedim. Bayağı bir büyük vurdum. Çok büyük vurdum. Dur öleceğim. Öleceğim. Ölmeyeceğim. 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 Şundan biraz kalayım. Ama arkadaşlar bu şanssızlık değil. Zaten gitti arkadaşlar. Yine şanssızlık yani. Nasıl lan? En azından adam da öldü ama ikinci olduk sayılıyor mu? Yok herhalde sayılmıyor. Dördüncü mü olduk? Yok böyle bir şey ya. Hani yok böyle bir şey yani. Arkadaşlar şimdi bu maçta net bir şekilde birinci olmamız gerekiyor. Net. Arkadaşlar kafaya koydum. Bu maçta net birinci olacağız. Birinci olursak ancak geliyor sanırım. Aynen öyle. Yapacağız arkadaşlar. Birinci olacağız. Sizler için birinci olacağız. Şimdi 299'da falan kalırsak ya da 99'luk kupalarda kalırsak yine devam edeceğiz lan. İnat mı? İnat mı? İnat. İnat mı? İnat. Yapacağım. Yine devam edeceğim. Yok. Bu maçta yenmememiz lazım. Bu maç özel bir maç.
Bu maç özel bir maç. İsterse pusayım bir şekilde. Bitecek oğlum bu maç. Şu an bu bana atlarsa çok sıkıntı zaten. Bak lütfen team olalım ya. Genellikle yapmadığım bir şey ama team olalım. Yapacak bir şey yok şu an. Oğlum ne boş vuruyorsun ya. Of. Hadi hadi bak. Boş. Oğlum o adam bana atlayacak ya. Hayır. Gitmek istemiyorum bura. Dördüncü olduk oğlum. Olmadı ki. Kaç kupa geldi? 496. 4 kupa kaldı sadece. Hadi bu son, hadi artık. Bunu da bitiriyoruz. Bunu da bitiriyoruz. Her şey artık finishlenecek. Artık yeter. Bu video bayağı bir uzun oldu. Bir Buzz Lightyear kupa kasma videosu için. Saat de geç oldu zaten. Hadi lütfen. Videoyu böyle bir 17-10 geçe falan izleyebilme ihtimaliniz var. Bak. Sinirimi bozuyorsun. Öyle team olmam oğlum. Geber, geber, geber. Geber. Arkadaşlar. Gebermenin mutluluğunu görmüştür umarım. Şu anda arkadaşlar çok güzel bir şekilde yendik onu. Mükemmel. Sinirliyim şu an abi. Herkesi öldüreceğim. Birinci olacağım. Şu anda birinci olmazsam benim de adım Ömer değil. Hadi. Dur vurma lütfen. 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 Lütfen vurma. Allah rızası için vurma. <laughs> Hayır ya. Of. Çok gıcık ediyorsunuz. Sanırım %100 500 kupa olduk ama ben yine de yeneceğim abi. Ya oyun bana inat. Şu anda bu videoyu izliyor kesin. Ya videolarımı izlemiş. Şuna bir inat yapalım demiş herhalde. Neyse en azından 500 kupa olduk mu olduk. O da iyidir. Şöyle vurdum vurdum. Sonda bir şans falan gelir dedim. Yine olmadı. Ama bak arkadaşlar alttan umut ediyorum. Bir tane şey açacağız. Zaten o da tabii star hediyesi değilmiş hoca. Ya oyun benim şansımı gördü. Neyse arkadaşlar o zaman bir şekilde olduk mu olduk. 504 kupa olduk. Her videomuzda 50 kupa daha artmaya devam edeceğim. Yarın da 550 kupa yaparım herhalde. Eğer video atabilirsem tabii. Neyse o zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay. Hepsini söyledim. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bay bay.